AK Parti siyasetinin iflası olarak görüyorum. Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak. Mahallelerin arasında megafonla bağırarak bu işler yapılamıyor. Bir tarafta sürekli korku siyaseti, beka siyaseti yapan bir anlayış. Bir tarafta da sürekli şikayet siyaseti yapan bir anlayış var. Biz parasını ödemek koşuluyla bile ulusal kanalların bazılarında reklam alamıyoruz. Ama vatandaş kimlerin kibir içerisinde olduğunu, kimlerin vatandaştan uzaklaştığını görüyor.
Değerli izleyenler, 23 Dakika 23 Soru programıyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Deva Partisi Bursa İl Başkanı Serkan Özgöz olacak. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sorularımı size yönelteceğim ve sizi izleyicilerimizle baş başa bırakacağım.
Merakla bekliyorum.
Evet, kolay gelsin. Ben şöyle karşınıza geçiyorum. Bursa'da Deva Partisi olarak ittifaklara nasıl bakıyorsunuz? Meral Akşener biz masadan kalkmayacağız dedi. Deva'nın durumu nedir?
Deva Partisi Altılı Masa kurulduğundan itibaren Altılı Masa'ya pozitif katkı yapan siyasi parti. Bunu biliyorsunuz eylem planlarımızla yapıyoruz. Biz Türkiye'de korku siyasetinin son bulmasını, şikayet siyasetinin son bulmasını istiyoruz. Milletin birikmiş sorunları var. Bu sorunların hepsinin çözülmesi lazım ve çözüm siyasetinden yanayız. Dolayısıyla Türkiye çok önemli bir seçime gidiyor. Bu seçimde tekrar güçlendirilmiş demokrasiyi geri kazanacağız ve vatandaşın birikmiş sorunların tamamını çözeceğiz ve en önemlisi de Altılı Masa'dan çıkacak Cumhurbaşkanı adayı Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak.
Evet, teşekkür ederiz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Ne getirir, ne götürür? Zira Akşener kazanacak aday diye ısrar ediyor. Deva Partisi'nin bakış açısı ne?
Sayın Genel Başkanımız bunu çeşitli defalarda ifade etti. Altılı Masa 4 tane konuya fokus olmuş durumda. Bir tanesi güçlendirilmiş parlamenter sistemdi. İkincisi güçlendirilmiş parlamenter sistem yeniden tesis edilene kadar politikaların ortaklaştırılmasıydı. Üçüncüsü seçim sisteminin getirdiği zorunluluklar sebebiyle seçim ittifaklarının netleştirilmesi. Dördüncüsü de aday. Adayın evet seçilmesi önemli ama Türkiye'nin yeniden güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilebilmesi için doğru bir liderlikle dönüştürülmesi lazım. Dolayısıyla biraz önce de söylediğim gibi çok önemli bir seçime gidiyoruz. Bunu başaracak, uyumlu çalışacak ve bu dönüşümü 6 siyasi partinin liderleriyle beraber eşgüdümle yapacak bir aday belirlenecek.
Deva Partisi'nin Bursa'daki üye sayısı nedir?
Deva Partisi'nin Bursa'daki üye sayısı 7 binleri geçmiş durumda. Biliyorsunuz Deva Partisi pandemi koşullarında teşkilatlanmış bir parti. Üye sayımız hızla artmaya devam ediyor. Bir yandan sürekli başka partilerden gelen üyelerin telefonla aranıp istifa ettirilmeye çalışıldığı bir dönemi de yaşıyoruz. Bu dönem herhalde Türk siyasi tarihine siyasetin alabildiğince iktidar tarafından zorlaştırılan bir dönem olarak geçecek.
Deva Partisi seçimi kazanırsa Bursa'da hemen yapacağı ilk 3 icraat ne olur?
Deva Partisi seçimi kazanırsa yerel seçimler 2024 yılında biliyorsunuz. Biz Nisan ayında Sayın Genel Başkanımızın katılımıyla partimizin yerel yönetimler ve şehircilik eylem planını Bursa'da açıkladık. Bizim için eylem planlarıyla hareket etmek, gerçekçi projeler üretmek ve gerçek sorunlara atak etmek önemli. Bursa'da çok uzun süredir çözülemeyen bir trafik problemi var. Çok uzun süredir çözülemeyen şehrin giderek yaşanmaz bir hal alması, insanların boğuluyor olması problemleri var. Ama biz yapmış olduğumuz anketlerde ve gözden geçirmelerde Bursa'nın kötü yönetildiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla öncelikle kötü yönetimi bitirmemiz lazım. İkincisi ciddi anlamda bir faiz ödüyor Bursa. Bursa'nın kaynaklarını çok kötü kullanıyor Bursa Büyükşehir Belediyesi. Buna son vereceğiz ki kaynakları verimli kullanıyor olalım. Sonrasında vatandaşın ciddi anlamda birikmiş bir kentsel dönüşüm problemi var. Sığınmacılarla ilgili sorunlarımız var. Kentin çeşitli yerlerinde çöküntü bölgeleri oluşturmuş durumda. Uyuşturucuyla ilgili problemler var. Bunların hepsine 3 dediğiniz için sınırlı bırakıyorum.
Hı hı.
Çok sayıda sorunu ortak akılla çözüyor olmak lazım. Bunların hepsini tek tek yapacağız. Hepsini de çözüm yollarını hazırlamış durumdayız.
Bursa'daki Suriyeli sığınmacılar çok büyük problem. Bütün Bursa ve Türkiye'de olduğu gibi bütün Bursa'da da problem şu anda.
Maalesef.
Zafer Partisi çarşambada otobüsüyle seçim otobüsüyle geçerken bir anons yaptı. Ve sizleri dedi Zafer Turizm'de göndereceğiz, sizleri memleketinize Suriye'ye göndereceğiz. Deva Partisi'nin Suriyelilere bakış açısı ne?
Deva Partisi'nin Suriyelilere bakış açısı sözel siyasetten öte bizim eylem planlarımızdan bir tanesi geçici sığınmacılarla ilgili. Bunu da yayınladık yaklaşık 3 ay kadar önce. Bu mahallelerin arasında megafonla bağırarak bu işler yapılamıyor. Ya da burada zorunlu ikamet halinde bulunan insanlara bağırıp çağırarak da yapılamıyor. Onun için iyi bir dış politika, güvenli sınırlar ve bir planlamayla sığınmacıların tekrar ülkelerine gönderilmesi mümkün. Bizi izleyenler DEVA hazır yazdıklarında Google'a bununla ilgili çözüm önerilerimizi de zaten izlerler.
Vatandaş neden DEVA'ya oy vermeli?
Vatandaş neden DEVA'ya oy vermeli? Deva Partisi sözde değil, özde bir siyasi parti.
Biz biraz önce de söyledim, bir tarafta sürekli korku siyaseti, beka siyaseti yapan bir anlayış var. Bir tarafta da sürekli şikayet siyaseti yapan bir anlayış var. Biz Deva Partisi olarak çözüm siyasetine inanıyoruz. Memleketin birikmiş, vatandaşın birikmiş bütün sorunları konusunda çok iyi ders çalışıyoruz. Çözüm önerilerimizi eylem planlarıyla açıklıyoruz. Liyakatli kadrolara sahibiz. Dolayısıyla artık insanların kavgadan, gürültüden uzak, memleketi refaha kavuşturacak, gerçek anlamda demokrasi, gerçek anlamda atılım gerçekleştirebilecek bir siyasi seçeneğe ihtiyacı var. Onun için de Deva Partisi var.
Bursa'nın çevre illere ve yurt dışına ulaşım alternatifleri için neler planlıyorsunuz?
Maalesef 20 yıldır AK Parti iktidarları tarafından, belediyeleri tarafından yönetilen Bursa'da, ihracat şampiyonu olan Bursa'da entegre bir hava alanımız yok. Sürekli bir gayretle çalıştırılmaya çalışılıyor ama maalesef kötü bir sonuçla hava alanından faydalanamıyoruz. Bir deniz ulaşımımız yok. Mudanya'daki deniz otobüsleri akamete uğramış durumda. Bir feribotla arabamızla İstanbul'a entegre olamıyoruz. Demiryolu ulaşımı yok. İhracat şampiyonu bir şehirde tamamen fiyasko bir ulaşım haritasından bahsediyoruz. Dolayısıyla aslında Bursa'nın dünya ile yarışan bir kente dönüşmesi lazım. Bu da iyi belediyecilik anlayışıyla olur. Bursa'nın Ankara'da doğru temsil edilmesiyle olur. Bence bugünkü durumumuz, ulaşımdaki bu durumumuz bugüne kadar görev yapmış bütün AK Parti milletvekillerinin ve belediyelerinin yüz karası durumunda. Bence bu ayıp onlara yeter.
Ulaşım demişken hızlı tren projesi size göre neden hala tamamlanamadı?
Hızlı tren projesi hem kendi yavaşladı hem tren yavaşladı. Tren artık hızlı tren değil. Bursa'yı temsil edenler Bursa'yı yine ikinci lige düşürmüş durumdalar. Biliyorsunuz hızlı tren projesi aslında buradan Ankara'ya ya da buradan İstanbul'a entegre bir çalışma olacaktı. Hatta BEPKA'nın kurulduğu Bursa Eskişehir Bilecik Kalkınma Havzası içerisinde Osman Gazi Köprüsü'nün trenle entegrasyonu olacaktı. Bu projeler rafa kalktı. İstanbul'dan kalkan tren Ankara'ya giderken Bilecik'te Bursa'dan yavaş bir trenle, bir yük treniyle gelen yolcuları alacak. Dolayısıyla Bursalıların Ankara'ya ve İstanbul'a aktarma yapmadan gitmeleri söz konusu değil. Maalesef basında bunu farklı lanse ediyorlar. Bursa'nın bir hızlı treni olmayacak. Bursa'nın Bandırma'ya doğru giden bir yük treni olacak. Biz de oraya yolcu olarak binmiş olacağız.
İYİ Partili bir milletvekiline saldırı oldu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Maalesef.
Birkaç kelimeyle özetler misiniz bu durumu?
Büyük Millet Meclisi'nin bu ülkenin demokrasisinin yegane kurumu olduğunu hepimiz biliyoruz. O çatı altında milletin dertlerinin konuşulması lazım. Sözünü yükseltemeyen bir vandallık gösterisi olarak hepimiz izledik, üzüldük. İYİ Parti vekilimize buradan tekrar geçmiş olsun diyorum.
Peki bu soruyu biraz daha açarsak İYİ Parti Trabzon Milletvekili Hüseyin Örs'e yumruk atan AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık özür dilemeyeceğim dedi. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iki birleşim çıkarma cezası verildi. Sizce ceza yeterli mi? Bunun cezası ne olmalı?
Bir milletvekilinin özür dilemeyeceğim demesi, fiziki şiddete başvurmuş olması yeterince büyük bir ayıp. Onunla ilgili yorum yapmıyorum. Herkes kendi sayfasını dolduruyor. İstediği gibi o sayfaya bir şeyler yazabiliyor. Sayın milletvekili de böyle bir ayıbı yazmak istemiş. Onun kendi takdiri. Tabii ki Büyük Millet Meclisi'nin yönetimi, Meclis Başkanlığı, meclisin kurumsal onurunu da korumakla mükellef bir kuruluş, makam. O makama uygun şekilde davranıyor olmalılar ama son dönemde özellikle 2018 yılından itibaren mecliste milletvekillerinin itibarı da kalmadı. Biliyorsunuz yeni hükümet sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Türk tipi yönetim sistemi milletvekillerini tamamen bypass eden bir sisteme dönüştü. Dolayısıyla biz güçlendirilmiş parlamenter sistem ile meclisi tekrar itibarını kazandıracağız.
Yeni Parti Genel Başkanı Öztürk Yılmaz'a da bıçaklı bir saldırı oldu. Sizler tehdit alıyor musunuz?
Biz tehdit almıyoruz ama Türkiye özellikle son 5 yılda artan şekilde geçmiş olduğumuz son 10 yılda siyasi tabanın daraltılmaya çalışıldığı, siyasetin yapılmasına izin verilmemek istenmeyen bir yapıya dönüştü. Bence ciddi anlamda sıkıntı bu. İktidardaki siyasetçiler istiyor ki kimse siyaset konuşmasın, kimse yanlışları söylemesin, hiçbir medya kuruluşu doğruları göstermesin. Sadece onların sesi duyulsun ve itiraz olmasın. Ama Türkiye demokrasisi 150 yıllık mücadelesinde bunu da kolayca aşacaktır. İlk seçimlerde bu despot yönetimin ortadan kalkacağını hep beraber göreceğiz.
Millet İttifakı'nın en büyük ortağı olan Cumhuriyet Halk Partili Belediye, Nilüfer Belediyesi hakkında bir kargaşa ve bir telaş var bugünlerde. Çok kamuoyunda yankı buldu. LGBT konusu.
Evet.
Siz LGBT'ye nasıl bakıyorsunuz?
İki aşamada cevap vereyim. Bir kere seçim yaklaştıkça siyasi rakiplerini çeşitli vasıtalarla etiketleme gayreti var. Kendi siyaset üretemeyen, milletin birikmiş sorunlarına çözüm üretemeyenler işte belediyeler aracılığıyla ya da siyasi kimlikler aracılığıyla çeşitli mesajlar vermeye çalışıyorlar topluma. Biz Deva Partisiyiz, Demokrasi ve Atılım Partisiyiz. Parti programımız çok net. İnsanların yaşam tarzlarına karışılmayan bir Türkiye hayal ediyoruz.
Teşekkürler. Bu soru çok önemli. Uludağ'da kurulması planlanan alan başkanlığı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Şu anda birçok doğa dernekleri ve sivil toplum örgütleri Bursa'da ayağa kalktı. Bursa'da bir alan başkanlığı kurulacak.
Evet.
Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi alan başkanlığı müessesesi aslında bu türden Ören yerlerinde ya da milli parklarda daha önceden denenmiş bir uygulama. İşte Türkiye'nin çeşitli yerlerinde birkaç tane örnek var ve onların hepsinin sonuçları da kötü. Alan başkanlığının oluşmaması ile ilgili biz de çeşitli vasıtalarla açıklamalarda bulunduk, faaliyetlere katıldık. Ama AK Partili belediyelerin ve AK Parti yönetimlerinin Bursa'ya dair enteresan bir yaklaşım var. Bunu Yunuseli'nde görüyoruz, Tabakhaneler bölgesinde görüyoruz, Başköy'de satılan dönümlerce arazide görüyoruz, Karacabey'de Hürriyet Köyü'nde vatandaşın kendi arazilerinin satılmasını görüyoruz. AK Partili belediyeler belediyecilik yapmayı bıraktılar, emlak komisyonculuğu yapıyorlar. Alan başkanlığını da bu çerçevede değerlendirebilmek mümkün. Oraya hizmet etmek, Bursalılara açmak, düzgün bir yapılaşma yapmakla ilgili seçenekler mevcut. Bunu kent dinamiğiyle beraber yapabilirler ama Bursa'daki belediye inisiyatifi tamamen Ankara'ya teslim edilmiş durumda.
İl başkanlığından sonraki hedefiniz ne olacak?
Deva Partisi'ndeki bütün görev alan arkadaşlar gibi ben de memlekete hizmet etmek için bu göreve talip olmuştum. Sayın Genel Başkanımız ve Genel Merkez yöneticilerimizin uygun bulmasıyla da yaklaşık 28 aydır Deva Partisi kurucu il başkanlığını yürütüyorum. Memlekete hizmet edebileceğimiz herhangi bir görev bundan sonrası bizi mutlu edecektir. Bu il başkanlığı olabilir, başka bir görev olabilir. Ama önemli olan millete hizmet etmek konusundaki hedeflerimizi gerçekleştirebilmemiz.
Teşekkürler. Mavi Yelekliler Hareketi'ni bize anlatır mısınız?
Türkiye'de siyaset yapmak zor. Bugün Deva Partisi ülke çapında bir tanıtım kampanyası yürütüyor. Maalesef 28 tane televizyon kanalı sadece iktidarın yayınlarını veriyor. Biz parasını ödemek koşuluyla bile ulusal kanalların bazılarında reklam alamıyoruz. Onun için partimizin mesajlarının görünürlüğünü arttırmak için ülke çapında yapmış olduğumuz bir çalışma bu. Bursa'da da çeşitli vesilelerle, teşkilat mensuplarımızla beraber üzerinde DEVA etiketleri olan mavi yeleklerimizi giyiyoruz ve vatandaşımızla buluşuyoruz. Amacımız partimizin görünürlüğünü, bilinirliğini arttırmak, Sayın Genel Başkanımızın selamını, mesajlarını vatandaşlarımızla paylaşmak, onları iletmek. Mavi yelekliler Bursa'nın çeşitli yerlerinde her zaman görebileceğiniz bir tanıtım eylemi aslında.
Şu an toplumda bir algı var. Deva elitlerin partisi. Bir de size sorayım. Deva Partisi elit kesimin partisi mi?
Valla biz Bursa'nın 1057 mahallesinin her yerinde siyaset yapıyoruz. Tabii ki Deva Partisi'ni etiketlemek isteyen, vatandaştan uzak göstermeye çalışan çeşitli siyasi yaklaşımlar var. Elitlerin partisi ile ilgili başka bir siyasi rakibi etiketlemek istemem. Ama vatandaş kimlerin kibir içerisinde olduğunu, kimlerin vatandaştan uzaklaştığını, kimlerin artık vatandaşı dinleyemediğini görüyor. Biz bugün Bursa'nın bütün mahallelerinde, işte Osman Gazi'de Tel Altı'ndan, Kemerçeşme'den başlayıp Yıldırım'da, Millet Mahallesi'nde, Ulus'ta, Bağlar altında her yerde siyaset yapıyoruz. Deva Partisi'nin elit parti olup olmadığını merak edenler benimle sahaya çıksınlar.
Ali Babacan 7 defa Bursa'ya geldi.
Evet.
Bursa'nın Deva Partisi için önemi nedir?
Bursa Türkiye'nin göz bebeği olan bir şehir. Sanayisiyle, turizmiyle, tarihiyle. Dolayısıyla aslında Türkiye'deki bütün şehirlerin dinamiklerini kendi içerisinde barındıran bir şehir. Her yıl 85 bin kişinin göç ettiği, göç almaya devam eden bir şehir. Dolayısıyla Anadolu'nun her yerinden, imparatorluk mirasımızın her alanından göç alan bir şehir. Bu bizi çok zengin bir şehir haline getiriyor. Dolayısıyla Deva Partisi'nin temel vaadi de demokrasi ve atılım olduğu için hem atılım yönümüzün hem de birlikte yaşama kültürümüzün bir arada yaşandığı bir kent. Onun için Bursa'daki her faaliyetimiz DEVA'nın kodlarına çok uygun. DEVA'nın vaat ettiği her şey de Bursalılara çok uygun. Bunu her fırsatta sahada görüyoruz.
Teknosab'a nasıl bakıyorsunuz?
Bursa'da ıslahlarla beraber 24 tane organize sanayi bölgesi devam ediyor. Bursa'nın en son çevre nazım planı yapılırken 2 tane sanayi bölgesi öngörülmüştü. Bursa'nın sanayi ve tarım dengesinin dikkatli oluşturulması gerektiğini düşünüyoruz. Daha önce Nisan ayında çevre ve şehircilikle ilgili eylem planımızı Bursa'da açıklarken Bursalılarla çok yoğun bir anket çalışması başlattık. Orada Bursalılara sorduk, gelecekte Bursa daha iyi bir yaşam açısından daha iyi bir yer mi olacak diye. Bursalıların %60'ı gelecekte Bursa daha yaşanmaz bir yer olacak diye cevap veriyor. Kadınların %80'i Bursa'daki yaşam kalitesinin giderek düşeceğini düşünüyor. Dolayısıyla yaşam kalitesi bizim için önemli. Elbette sanayi, elbette iş imkanları ama Bursa'nın yeşil dengesinin, tarım varlığının da korunması gerekiyor. Bu açıdan bakıyoruz.
Eğitime ve öğrencilere verilen destekler yeterli mi, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Eğitim ve öğrenciler çok uzun zamandır kenarda bırakılmış, ihtiyaçları düşünülmemiş bir kitle. Türkiye'de 5 milyon gencimiz işsiz durumda. Ev genci tabir ettiğimiz bir kitle oluşmuş durumda. Bu çocuklar anne babalarından harçlık almadan evden çıkamıyorlar maalesef. Okula gitmiyorlar, mezun durumdalar, iş bulamıyorlar, mesleksiz durumdalar. Biz Deva Partisi olarak bu çocukların hızlıca ek kurslarla meslek edinmeleri ve ekonomiye kazandırmaları için gerekli tüm tedbirleri alacağız.
Bedelli askerliğin adaletsizlik olduğunu belirten Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'ın oğlu Kerem Babacan'ın bedelli askerlik yemin töreninden fotoğrafları paylaşıldı. Bu tezat için ne söyleyeceksiniz bedelli askerlikle ilgili?
Adaletsizlik tarafını açmak lazım. Adaletsizlik tarafı aslında şehit haberlerinin sürekli fakir evlerine, Türk bayraklarının sürekli fakir evlerine asılıyor olması. Esas adaletsizlik burada. Biz profesyonel orduya inanıyoruz. Dolayısıyla bu adaletsizliğin ortadan kaldırılması lazım. Gittiğimiz her şehit cenazesinde, şehit evini ziyaret ettiğimizde bunun aslında bir fakir çocuğunun evi olduğunu görmek bizi kahrediyor. Bu adaletsizliği hızlıca ortadan kaldırmak lazım.
Dünya Kupası'nda favoriniz kim ve Bursaspor'un hali ne olacak? Bunu bağlayarak sorayım.
Dünya Kupası'nda favori belirleyecek kadar bir futbol bilgim yok maalesef. Ama oğlumla beraber izliyoruz. O tabii bir takım ikonların takımlarını çok tutuyor.
Hı hı.
Portekiz herhalde biraz daha şanslı gibi görüyorum ama tamamen duyum. Takip de edemedim. Oğlum takip ediyor. İnşallah hayırlı olur ama Katar Dünya Kupası eski Dünya Kupaları gibi bir heyecan yaratmadı gibi geliyor bana. İnşallah ayın herhalde 12'sinden sonra yarı final ve finaller oynanacak. O heyecanı orada yaşayabiliriz. Bursa'nın göz bebeği Bursaspor'un da maalesef bir kötü yönetim sorunu var. Bursaspor'u siyasallaştıranlar bunun vebalini ödemek yerine Bursasporlu futbolcuları işte bir takım köprülere isimlerini verirken görüyorum. Hesap vermesi gereken insanlar, Bursaspor'la ilgili hesaba çekilmesi gereken insanlar başka başka işler yapıyorlar. Maalesef keşke 750 milyon lira parayı stada harcamasaydık da Bursaspor'un altyapısını harcasaydık. O stadı her gördüğümde o yanlış yatırımın bedelini bugün Bursaspor'un bulunduğu pozisyonla ödediğimizi görüp üzülüyorum.
Bakan Murat Kurum bir müjde verdi. Müjde, poşet 25 kuruş diye. Siz ne düşünüyorsunuz bu müjde için? Yani bir yandan uluslararası arenada büyük çılgın projeler açıklayan Cumhurbaşkanı'nın bakanı tuttu dedi ki müjde, poşet 25 kuruş.
Çılgın projeleri açıklaya açıklaya, dünya vizyonunu ortaya koya koya vatandaşı fakirliğe, hayat pahalılığına mahkum etmiş durumdalar. Bu müjdeyi açıklıyor olmaları aslında vatandaşın ekonomik durumunu da özetliyor. AK Parti siyasetinin iflası olarak görüyorum. Vatandaşın bambaşka sorunları var. Sokakta insanlar hayat pahalılığı diye inliyorlar. Herhangi bir markete gidip aldığı fiş sonrasında şaşırmayan kimse yok. Bütün kesimleri mutsuz etmeyi başardılar. Bu açıdan artık Türk siyasetinin bu siyasi tecrübeden, AK Parti tecrübesinden bir ders alması lazım. Doğruları sürdüreceğimiz, yanlışları düzelteceğimiz ve eksikleri tamamlayacağımız yeni bir siyasi anlayışla Deva Partisi Türk halkını buluşturacak.
Teşekkür ederim. 23 dakika 23 soruda 23. sorudayız. Biraz hızlı geçtik, çok güzel. Tek sorumlu 3 harfli marketler mi? Buradan bir ekonomi cevabı bekliyorum sizden. Tek sorumlu 3 harfli marketler mi?
Üç harfli marketler ve aslında bütün perakende sektörü, bunu Bakkallar Odası'ndaki Sayın Başkan'la da konuşabilirsiniz. Değil tabii ki. Mecliste hala bekleyen bir perakende yasası var. Bu perakende yasasını bakkallar bekliyor, marketler bekliyor. Orada sorumluluklarının hiçbirini yerine getirmeyen siyasi iktidar bugün kendisine bir günah keçisi aradığı için, bu pahalılık niye var diye kendisini gölgelemeye gayret ettiği için Geçen sene soğan depolarına savaş açarken bu sene marketlere savaş açmış durumda. Tabii bu o zaman söylediğimiz zaman 128 milyar dolardı. Şimdi 250 milyar dolar satışı neden ve kime yaptıklarını hala açıklamıyor. Ülke çapında 40 milyar lira tarıma destek verirken 650 milyar lira niye kur korumalı mevduata faiz ödediklerini açıklamıyor. Memleketi niye kötü yönettiklerini açıklamıyor. Memleketi niye yeni bir siyasi politika üretemediklerini açıklayamıyor. Vatandaşın derdini niye çözemediklerini açıklayamıyor. Dolayısıyla düşman yaratmanın alemi yok. Vatandaşın derdini çözemeyen iktidarların bırakıp gitmesi lazım.
Peki, çok teşekkür ederim. 23 dakika 23 soru programımızda parantez içerisinde 24. bir sorumuz var. Bu 24. soruyu sizin vatandaşa sormanızı istiyorum. Siz vatandaşa bir soru soracak olsaydınız son cümle vatandaşa ne sorardınız?
Vatandaşa bütün pazar yerlerinde her yerde aynı soruyu soruyoruz. Halimizden memnun musunuz?
Değerli izleyenler, 23 dakika 23 soru programında Deva Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Serkan Özgöz misafirimiz oldu. Size 23 soruyu cevapladı, bir de soru sordu. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.